Evet. Lucifer için koşturmalar devam. Şimdi geldik gazoz almaya. Bakalım neymiş gazoz. Gazoz nedir? Gazoz budur. B M W'nin orijinal. Şurada orijinal B M W yazısı. Arkadaş ellinci yıl logolarını takmış. Gazoz jantlarımızı aldık. Çünkü muayene de yaklaşıyor. Artık bitirmek lazım. Bu da jantları aldığımız arkadaşın arabası. O da çok harcamış. Kaporta boyu da zaten sıfır yapmış. Her şeyi sıfırlamış. Ama araba M kırk. Yani dört silindir, yani dört silindirli orijinal üç on altı. Şu anda arabasında motor olmadığı için arabadan sıkılmış ve vereceğim diyor. Aklında olsun abi, isteyen varsa falan. kırk bin lira kaporta boya yaptırmış zaten. Güzel para harcamış. Uygun rakama da bırakacağını söyledi. Çünkü bir tane kupa araç var, onu alacağım dedi. Eğer üç on altı isteyenler varsa şöyle bir daha dışından da çekeyim arabayı. Şimdi tanıştığımız bir arkadaşımız. Bizim bir E otuz grubu var WhatsApp'ta. Oradan konuştuk, görüştük. Öyle bir arkadaşımızın aracı. Düşünen olursa da belki videodan izleyip de isteyen olursa araç M kırk üç on altıyı, motoru, şanzıman, her şeyi sağlıklı. Şanzımanı daha yeni değişmiş zaten. Böyle bir araç da var. Şimdi Lucifer'ın gazoz kapaklarını aldık. Style on üç jantlar. dört bijon. dört çarpı yüz ölçüde. Şeyler aynı jant E otuz altıda da var, beş bijon beş çarpı yüz yirmi olaraktan. Bize tabii ki de dört bijon E otuzunki lazımdı. Aldık. Gidiyoruz. E otuzun üstüne takıp giydirirken vesaire artık görüşürüz. Hoşçakalın. Garaja geldik. Gazozlarımızı indireceğiz. Bu jantı bu adıyla söylemek çok hoşuma gidiyor. Gazoz kapağına gerçekten çok benziyor çünkü. Adı da zaten gazoz jant diye geçiyor. Gazoz kapağı jant diye. Şöyle bir R S ikinin yerine kötü bir kaza. Şöyle yapsak durur musun? Gazozcum. Bunları takacağız. Şu Borusan Oto Bodrum'u arkayı eğer kare yapmazsak, arkayı kare düşünüyorum ama eğer kare yapmazsak Borusan Oto'yla bir A P P yapacağız. Çeyizler bagaja.
Onun haricinde güzel iki tane daha çeyizimiz var. Şöyle göstereyim. Bir tanesi üç yirmi sekiz i logolar. Bir tanesi de çok sevdiğim E otuzun orijinal logo seti. Bunun için farklı bir video daha yapacağım çünkü işinize yarayacağını düşünüyorum E otuzcuların. En azından hangi sticker'ın nereye gideceği hakkında direkt net bir şekilde bilgi videosu da olacak. Takipte kalıyoruz arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Keyifli sürüşler diliyorum. Şimdilik tekrardan hoşça kalın.